Erkekler olmasa kadınlar bir hiç hiç hiçtir kadınlar. Ya. Erkekler olmasa kim bakacak bu kadınlara? Kim onlara kontür gönderecek?
Gerçek o görev sizin göreviniz.
Kim onlara için makyaj malzemesini alacak? Erkek erkek <laughs>
Kızlar pusu yapıyorlar, kızlar pusu yapıyorlar. Erkekler bitik, bitik erkekler.
gösterelim. Gösterelim ve erkeklerin gücünü göster. Erkekler olmasa kadınlar ne olacak?
Erkekler bitmiş.
Kim çalışacak, eve ekmek getirecek? Kim bakacak o çocuklara? O çocukların üstünü başını kim giydirecek? Erkekler olmasa kim kim bakacak bu kadına?
Büyük atın. Abla yok mu şurada bir abla büyük?
Erkekler olmasa bu kadına, bu çocukların elbisesini kim giydirecek? Erkekler olmasa elektrik suyu kim ödeyecek? Erkekler olmasa arabayı nasıl alacaklar kadınlar? Erkekler olmasa kirayı nasıl ödeyecekler? Ya.
Ben sana en güzel cevabı verdim. Ben sana en güzel cevabı vereceğim. Sen neyin kafasını yaşıyorsun kız? Pusu yapıyorlar.
Aa, teşekkür ederim erkekler.
Ne oldu, kaybettin?
Allah seni kahretsin.
Ne oldu hani erkeklere ne oldu?
Olsun yine bana hediye attılar. Teşekkür ederim. Yine gelecekler. Burada yeni nazara geldik. Ki moralimizi bozmuyoruz. Moralimizi düzeltiyoruz. Tamam. Moralimizi düzeltiyoruz. Bir daha olacak.
Hayır hayır.
Tamam daha şaka yaptım tamam. Ama siz de beni bak görüyorsunuz. Eden ne yapıyor başıma? O kadar sizi savundum. Yazıklar olsun size. Tamam.
Evet kızlar, kızlar.
Bir daha P K yapalım. P K yapalım. At. Ben attım. Dur ben attım. Dur.
Ben attım. Kızlar gördüğünüz gibi
Ay, dur şimdi. Dur ben şimdi ne diyeceğim? Şimdi erkekler olmasa bu kadınlara kim elbise alacak? Erkekler olmasa bu kadınların makyajlarını kim alacak? Şaka yapıyor. Ceza ver. Ne cezası?
ben kazandım. Cezayı ben vereceğim.
Yok ceza, bir ceza oyunu oynamadık. Ceza meza yok. Biz tek erkekler kadın işi konuştuk.
Şey der misin bir? Bunu de yazgı. Kadınlar erkeklerden daha güçlüymüş.
Yok vallahi ben erkekleri satmam. Ben lafım arkasında durmam lazım.
Ama biz kazandık.
E, olabilir bu ikinci tur daha var, dur bekle.
Abla desene ilk turda biz yendik. De ki kadınlar erkeklerden
Hayır ya şey farklı değişebilir, belki de satmam. Yok vallahi. Belki de satmam. Kurt geldi kurt. Teşekkür ederim kurt. Bu erkekler olmasa bu kadınlar nasıl makyaj, kim makyaj alacak bu kadınlara?
Evet, teşekkür ederim.
Erkekler olmasa kim bunlara yemek verecek?
Melisa teşekkür ederim.
Erkekler olmasa bu kadınların üstü başı çocuklara kim bakacak? Kirayı kim ödeyecek? Elektrik suyu kim ödeyecek? Babasının evine nasıl bileti kesip gönderecekler?
Kızlar en güzel cevabı siz vereceksiniz. Ben değil. En güzel cevabı siz vereceksiniz.
En güzel e, soruyu erkekler burada verecekler hanım. Vallahi ben doğru söyleyeyim. Allah yukarıdadır. Hemen
Abla bak şimdi bir şey diyeyim mi? Yemin ederim Allah'ım size Yazgül senin chatindeki kadınlara Allah akıl fikri versin, tamam mı? Geç.
Aşkım ne var bunda? Niye erkek?
Bir dakika bir dinle ama abla bir dinle.
Erkekler sus sen de öyle yapayım para kazansın ya. Kurt geldi kurt.
Bir sus.
Söyle tamam.
Serpil orada, Fatma orada, kız Nefes orada. Allah abla ne haliniz varsa görün kız. Bak gücümüze bak. Teşekkür ederim. Aslan teşekkür ederim.
Ay vallahi. Tutar.
Bak sekiz yüz beşteyiz. bir K sonra susturmalı. bir K sonra da konuşmayacak kızlar. Burada şimdi koyuyorum. Hadi gül atın kızlar. Hadi ablalarım hadi.
Ay bence ona erkekler de sana atıyor. Vallahi yok. Ona hepsi erkekler yok. Erkekler bayan resmini koyup gelip sana hediye atıyorlar.
Ama insanlar resim mi değiştiriyorlar şimdi?
Evet.
Ay Yazgül ne kadar yalancı.
Evet hani.
Ne kadar yalancısın kız. Hadi kızlar hadi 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 hadi. Hadi.
Ben de bu soruyu erkeklere bırakıyorum. Başka bir şey diyeceğim bir şey yok.
Hadi kızlar hadi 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 hadi.
Vicdanınıza, elinizi vicdanınıza koyup konuşun.
Hadi kızlar. Hadi değişik değişik kişiler. Ablalarım yok mu bir gül? Beş gül, son dört gül, üç gül. Hadi kızlar. Kurban olayım. Hadi abla, hadi abla. Hadi yalvarırım size kızlar. Gösterin şu gücünüzü. Son bir, son bir, son bir. Değişik birinden bir gül kızlar.
Gösterin erkeklerin gücünü gösterin, bileklerinizi gösterin.
Hay be ne zor doğum yaptık.
Erkeklerin gücü nerede? Erkeklerin gücü nerede? Erkekler neredeler?
Abla üç katı. Bir motor gelir mi? Bir motor gelsin.
Ya vallahi erkekler karılarında korkuyor.
bir K konuşma. Yazgül bir K'yı Yazgül bir K'yı geçti konuşma. Sus.
Aa, görürsün şimdi nasıl fark değişiyor.
Sus. Konuş.
Sus.
Bak halen konuşuyor. Teşekkür ederim. Üç katı. Allah razı. Ne oldu Yazgül, konuşmayacaksın. Biz kadınlar, ablalarım, kız kardeşlerim böyle.
Aşkım bir de oyunda ciddiye alma sen ortalık karıştırma.
Ya konuşma ama abla cezalı yapıyor. Ne biçim ceza yapıyor?
E o zaman niye karıştırıyorsun? Biz şaka yapıyor ki bize hediye atsınlar insanlar.
Ya konuşma. Cezalı yapıyoruz.
Yok.
Konuşma.
Ben cezanı kabul etmiyorum canım. Ben asla asla.
Abla bak ona...
Ben yok vallahi ben düşün ben kabul etmiyorum canım. Çünkü kimse beni burada sevmiyor, o yüzden ben cezalı kabul etmiyorum. Gerçek dostum olursa burada onunla cezalı oynarım.
Abla konuşma cezası yapıyoruz biz seninle. Konuşmama cezası. Konuşma.
Tamam.
Sus. Sus. Ben sana başka ceza vermiyorum. Senin cezan susmak ve beni dinlemek. Başka bir ceza yok. Bak biz kadınlar, ablalarım, kız kardeşlerim içinizden geçtik. İçiniz.
Ağzımı kapattım tamam.
Bak yine konuşuyor.
Tamam kapattım ağzımı ha of.
Konuşma. Böyle. Erkekler nerede anne? Ne oldu? Bak altı bin yüz on dörde yedi yüz elli üç. beş K fark var aramızda. Nerede senin abilerin? Nerede senin kardeşlerin? Niye destek vermiyorlar sana abilerin, kardeşlerin, erkekler? Gördün mü? Kadının gücünü gördün mü?
Kadının
Sen, ya biz yayın yapıyoruz sanki ciddi söylüyoruz. Ya, Ece yayın yapıyoruz.
Ama hediye atsın abiler, ablalar oradakiler. Niye atmıyor?
E abi ne yapayım ben? Erkekler korkuyor karısında, ben ne yapayım? Korkuyorlar.
Yazgül niye konuşuyorsun? Ben öndeyim.
Sen konuşuyorsun.
Ben, ben öndeyim, ben konuşurum.
Tamam konuş. O zaman ben susayım, sen konuş.
Evet aynen öyle. Sen susacaksın, ben konuşacağım. P K bitti. Bir vık vık vık. Ay ne kadar düşük çeneli bir karı kız. Şimdi diyeceksin kadınlar erkeklerden daha güçlü.
Allah, Allah seni... Yok. Ben, ben yine erkekler arkasındayım. Yok. Hepsi benim kardeşlerim, benim abilerim, kardeşlerim.
E tamam, onlar da ablaları. Peki ablalar daha güçlüymüşsünüz de ne var bunda? Şimdi sana gelip atarlar işte öyle de.
Yok ben ne söylüyorum? Ben erkekleri satacağım. Ben ben yenilsem bile erkekleri satamam. Çünkü ağzımda bir kere laf çıktı. Asla diyemem. Ben erkekleri asla satamam. Erkekler güçlüdür.
Biz sana gücümüzü gösterdik şimdi.
Ama kadınlar da güçlüdür ama erkekler daha çok güçlüdür.
Kadınlar daha güçlü.
Erkek.
Gördük. İki P K'yı da kızlar aldı. İki P K'yı da kızlar aldı.
Kurt geldi. Kurt teşekkür ederim.
Ya kurt geldi sana bir kurt geldi sana bir kurt bilene göndermedi kurt.
Kurt geldi.
Gösterelim Yazgül'e. Gösterelim Yazgül'e yuvayı. Gösterelim Yazgül'e kızların gücünü.
Kişi gelsin sonra alsam seni olur mu?
Bana mı diyorsun?
Evet. Görüşürüz.
Ayıptır.
Siz diyorsunuz Yazgül buna da aşık olacak, ben de attım adamı. Ee, siz öyle deyince ben adamı atarım tabii ki. Niye aşık olacağım adama? Tövbe estağfurullah. E orada yorumları yazıyorsunuz. Yazgül adama aşık olacağım. Ben niye adama aşık olacağım? Siz öyle bak erkekleri atıyorum canım. Beni gerçek yüzümü görün. Attım yani adamı yayında. Erkeklerle P K yapmıyorum. Yok yapmıyorum. Ben bayanlarla. Merhaba nasılsınız?
Yazgül abla beni hep sana benzetiyorlar ya.
Yok ya ne alakası?
Değil mi? Şunları bir açıklama yapar mısın artık?
Hiç alakası yok.
Bence de yani.
Nasılsın? Ay. Abi bir daha çok
İyiyim valla, sen nasılsın?
İyiyim teşekkür ederim. Sen nasılsın?
<laughs> Ben de iyiyim, sen nasılsın?
Of ya herkes bir şey söylüyor. Merhaba nasılsınız?
İyiyim, teşekkür ederim. Siz?
Ben de iyiyim teşekkür ederim. Nerede katılıyorsunuz?
İstanbul, siz?
Ben de İstanbul.
İstanbul. Ne güzel. Bu ne güzellik ya maşallah. Vallahi çok güzelsiniz.
Teşekkür ederim.
<clears throat> Hadi bakalım arkadaşlar. Mert orada mısın? Mert. Karşı tarafı yenelim ya. Gerçi yenemeyiz de.
Efekt, böyle güzel, böyle efektsiz de güzelim canım. Demiş Yazgül de efekt. Efekt olsa da güzel, efekt olmasa da güzelim.
<laughs>
Bu benim güzelim canım.
Arkadaşlar.
Her halimle güzelim.
Hadi karşımızdaki çok okkalı biri. Yani e, gerçekten şu an onu